Avrupa'nın ortak üretimi olan Eurofighter Typhoon, çok rollü savaş kabiliyeti ve gelişmiş teknolojisiyle dünya hava kuvvetlerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Son olarak Türkiye'ye Eurofighter satışı ile ilgili yeni bir destek açıklaması geldi. Avrupa'nın önde gelen savunma sanayi projelerinden biri olan Eurofighter Typhoon, gelişmiş teknolojisi ve çok rollü kabiliyetiyle son yıllarda birçok ülkenin radarına girmiş durumda. Almanya, İtalya, İspanya ve Birleşik Krallık tarafından ortak geliştirilen Eurofighter Typhoon, hava üstünlüğü görevlerinin yanı sıra yer hedeflerine yönelik hassas taarruzlar da gerçekleştirebiliyor. NATO üyesi ülkeler başta olmak üzere birçok devletin envanterinde yer alan Eurofighter, Avrupa Savunma İşbirliği'nin en somut örneklerinden biri olarak öne çıkıyor. Birleşik Krallık Savunma Tedarik ve Sanayi Devlet Bakanı Maria Eagle, İngiltere hükümetinin Türkiye'ye Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının satışına desteğini sürdürdüğünü söyledi. Savunma Bakanı Maria Eagle, İngiliz parlamentosunda yaptığı açıklamada, İngiltere, Türkiye'ye Typhoon satışını tam olarak desteklemektedir diyerek, Almanya ile yürütülen ikili görüşmelerin sürdüğünü duyurdu.